Hocam nereye gidiyor? Hocam da saat üç, üç dakika mı?
Ayranın biri senin mi abi?
Hocam. Evet, SPORAFYON T V YouTube kanalıma hoş geldiniz. Muammer Tiryaki ile beraberiz. Çıkrık Gençlik Spor'un başkanı ve oyuncusu aynı zamanda. Öncelikle e, berabere kaldınız iki iki. Yani son on dakikada onlar öne geçti, siz berabere saldınız. Tekrar onlar öne geçti, siz berabere saldınız. Neler düşünüyorsunuz?
Valla biz e, rakipten daha üstündük. İki sefer geldiler, iki sefer gol oldu. Hakem de biraz yardımcı oldu onlara. Biz bayağı bol pozisyona girdik. E, daha farklı kazanabilirdik. Berabere bitti. Kazanamadık. Üzgünüz ama diğer maçları kazanacağız. Bu hakemlerle yalnız bu ligin biteceğini zannetmiyorum. Yani E, üç haftadır kamera da çektirmiyorlar.
Şikayetiniz neydi?
Yani lig başından şampiyonu belirlemişler. Görüyorsunuz yani herkes görüyor burada bizim takımın nasıl oynadığını, nasıl bir kalitede oyuncu olduğunu. yüzde yüz penaltıyı vermiyorsun, golü vermiyor, onu iptal, bu iptal. Her maç aynı şey. Kırmızı kart yani konuşuyorsun diye kırmızı kart yer mi futbolcu ya? Soyunma odasında adam konuştun diye kırmızı kart verdi ya adama. Yani böyle bu hakemlerden belliyse, şampiyon belliyse hiç masrafa girmeyelim. O kadar yıldız oyuncumuz boşuna buralarda ter dökmesin yani.
Bundan sonraki hedef nedir? Bu maç geride kaldı artık.
Bundan sonraki hedef e, yine şampiyonluk ama hakemlere rağmen olabilir miyiz bilmiyorum. İnşallah oluruz. Rakiplere de saygı duyuyoruz yani yapacak bir şey yok.
Kanalıma neler söylemek istersin?
E, kanalınızı yani kanallar her zaman iyidir. Sizin kanalınız özellikle e, böyle e, sesimizi duyuruyoruz yani vatandaşa, halkımıza, taraftarımıza. E, A S K F'dir, Futbol Federasyonu'dur, Hakemler Kurulu'dur. İnşallah sizin sayenizde bu konuşmaları duyar. Duyar da kul hakkı yenmemesi gerektiğini biraz ayetleri Kur'an'ı açsınlar, baksınlar. Kimsenin de hakkını yemesinler. Biz çıkrık olarak hakkımızı haram ediyoruz. Bunu da aynen söylüyorum. Bize helalleşmeye gelmesinler. Teşekkür ediyorum.